Herkese merhaba. Road to Ronaldinho'nun yeni bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle videoya geçmeden önce Kürşat'a çok teşekkür ediyorum. Kademe 2 abone olmuş YouTube'dan. İstediği zaman benimle maç yapabilirsin. Özelden yazman yeterli. Çok büyük bir sorunumuz var. Team of Season haftaya gelecek. Bu hafta oylama başladı. Nasıl yapılacağını anlatacağım zaten ilerleyen, yani başka bir videoda. Market çöküşte. Kadromu göstermek istiyorum size. Kadromuz iyi oldu. Fred'i aldım bu arada ama büyük bir sorunumuz var. O da fiyatlar çok kötü düştü. Bakın kadromuz bu şekilde olacak. Fred'i ekledim. Saint Maximin kaça almışım? 1.589. Bakalım kaça gidiyor. Kart 1 milyona düştü. Lacazette 540 lira mı 600 lira mı ne düştü? Ne bileyim başka Neymar'ı kaça almışız? Neymar'ı 629 almışız. Neymar kaça gidiyor? Market çöktü. Düştü. Ve ben satmadım kadroyu. Hata mı? Evet hata ama ben yine de tutmaya devam edeceğim. Çünkü ilk gelecek TOTS'ta Team of Season oyuncuları tabii ki iyi olanlar olacak ama Premier Lig, ne bileyim İtalya o tarzdakiler kadar iyi olmayacağı için insanlar bence tekrardan fiyatın, bu kartların fiyatı da yükselebilir. Tekrar hani şey yapabilirler, almaya çalışabilirler. O yüzden ben tutacağım kadromu, herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bu şekilde siz nasıl yaparsınız bilmiyorum ama ben şu an bu oyuncuları satıp <laughs> yani 1.6'ya aldığım adamı 1 milyona satmayacağım tabii ki. Tutacağım. Ya da oyun sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Bakacağım. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Custom taktiklerimi göstereyim. Dengeli. Pek bir fark yok. Geçen önceki videolardakiyle. Böyle oynuyorum. Saint Maximin sağda, Lucas solda. Forvetlerime arkaya koşu yap demişim. Neymar'a merkezi oyna. Geride kal ve merkezi kapat diyorum orta sahalara da. Sol bek ve sağ beki de geride kal diyorum. 4-2-3-1'i böyle oynuyorum. Şöyle yapalım. 4-2-3-1'de Neymar forvet arkası, Lucas solda, Saint Maximin sağda. İlerleyen dakikalarda Neymar'ı forvete çekiyorum. Saint Maximin'i de forvet arkasına alıyorum. Arkaya koşu yap, merkezi oyna. Neymar'a bir şey dememişim. Fred, Blanc geride kal, merkezi kapat. Sol bek ve sağ bek geride kal diyorum. Aynısı bunun için de geçerli. Burada sadece farklı olarak bu ayarlar var. Top kaybı sonrası baskıyı tercih ediyorum. Umutsuz zamanlarda. Evet, bu şekilde VL'ye başlayacağız. Daha hiç maç oynamadım. Bugün cumartesi. Fred'i almam için cuma günkü gelecek şeye ihtiyacım vardı. O yüzden cuma günü maç yapmadım. Aslında yedeklerimiz güzel. İyi kartlar var. Giovinco yerine Lasagna çıksın. Quaresma gelsin. Kiralık Del Piero'muz var ama onu ilerleyen maçlar saklayacağım. Evet, ilk maçımıza geçebiliriz. Evet, rakibimizi bulduk ilk maçtan. Çok zor bir rakip gelmese bari ısınmadan giriyorum. Güzel kadro. Douglas Costa, Bakayoko, Kante, Hugo Sanchez. Sağlam kadro. Neymar. İyi geldik. Yeder. Hoppa, iyi başladık. İlk pozisyondan golü attık. Temiz oynadık. Saint Maximin yakın direkt. Yes. Saint Maximin. 1 milyon düşmüş olsa bile duracaksın takımda. Hiç, hiç. Çok iyi kart. Yani diyecek bir şey yok.
Ah, güzel. Quit gelecek. Güzel oynadık. İlk maçtan çok iyi rakip gelmedi. Geçen çünkü öbür hesapta çok iyi rakipler gelmişti ama maçı iyi atlattık. Evet, ikinci maçımıza geçebiliriz. Evet, rakibimizin kadrosuna bakalım. Ronaldinho direkt gözüme çarptı. Atal ve Werner'i var. Tehlikeli. Atal ve Werner varsa tehlikeli. Bakın rakip ne olacağını bilemez. Neymar gelişine hadi. Yes. Abi Neuer çok tehlikeli. Neuer çok iyi kaleci. Yani tabii ki her kaleci oyunda iyi yönleri de var. Çok iyi oynadığı maçlar da var. Çok kötü oynadığı maçlar da var ama Neuer'i çok sevmiyorum. O yüzden ana hesabımda genelde kaleye onu koymaya çalışıyorum. Demin bir pozisyon oldu. Neymar %100 atması gereken atamadı. Bakın burada iyi bulduk. Direkt uzak direğe vurdum. Bu sefer kurtaramadı. Neymar. Saint Maximin yakın direğe. Saint Maximin. 2-0 oldu. Rakip oyundan çıkacak. Ön tarafı Atal'la güzel bir hareket yaptı aslında demin. Onu yapınca korktum ne yapıyor falan diye. Çünkü temiz oynamıştı. Ama çıkmadı oyundan. Devam ediyor oynamaya.
The fourth official has indicated there will be a minimum
Güzel oynadık. Hoppa, çok temiz oynadık. Çok temiz oynadık. Artık bu sefer çıkacak rakibim. Orada Blanc'la aslında Neymar attım ama geçmedi. Saint Maximin'e gitti ama iyi oynayıp gol attık. Evet. Bir sıkıntı var ama Wan-Bissaka'yı değiştireceğim. Böyle olmaz. Wan-Bissaka ile olmaz. Bir kimya ya da bir şey deneyeceğim şimdi. Pasları çok kötü. Benim için gereken şey pas. Sağ bekin ileriye attığı pas çok önemli. Ama topu dışarı atıyor. Sağ bekim topu üçgene basıyorum. Çizgiden değil de top dışarıdan böyle gidiyor. Tahammülüm yok ona benim en azından. Tackle'ları çok önemli ama benim için pası ve dribbling önemli. O yüzden değiştirmeye bakacağım. Olmazsa bu kartla devam edeceğiz. Direkt Malcuit'i koyunca 8 kimya oldu. Şeyin kimyasını bozmadı, Fred'in kimyasını. O yüzden bir sıkıntı yok bence. Böyle olacaksa ben 8 kimya Malcuit'le oynamaya razıyım. Zaten geçen haftalarda onunla oynamıştık. Zaten Ramos ve Malcuit dışında zayıf kimyamız yok. Bir daha kontrol edeyim. Aynen herkes full kimyada onlar dışında. Ramos zaten efsane. Malcuit de 8 kimyada bence Wan-Bissaka'dan daha iyi olacaktır. 3. maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk, kadrosuna bakalım. Ne Blanc ya? Rijkaard, Ben Yedder, Gattuso, Marcelino kartı pek görmediğimiz bir kart. Bergwijn var, dikkat etmemiz lazım. Ama defans hattı birazcık ortalama, ondan istifade etmemiz lazım. Ben Yedder gelişine hoppa. Ben Yedder'i çıkaramazsın abi. Yani her ne kadar bazen dribbling kötü oluyor desem de bu şutu bulamazsın yani. Ben Yedder gitti, hadi devam. Ben Yedder. Güzel pas. Bitir. Yes. 2-0. Güzel.
Fred. Uuu, Fred ne yapıyorsun? Bu kartı zaten incelemiştik. Almadan önce yani bu hesaba öyle başka hesaptan denemeden önce almam ya da kendi hesabımda. Beklediğimiz gibi hücum etkisi böyle olacak. Katkısı şu an beğendim ben bu kartı. Çok tatlı. Bu şutta bayağı ekstra yani bir orta saha oyuncusu için. Saint Maximin yakın direğe 4-0. Güzel. Bitti artık maç. Ve rakibim çıkacak oyundan herhalde. Tamam. Güzel. Kaç? 3-0 mı olduk? 4-0 mı? Ben yanlış yazmış olabilirim. Devam ediyoruz. Evet. Dördüncü maçımıza geçiyoruz. Drogba, Lampard, Veron, Felipe Anderson var. Defans hattı da güzel. Değişik ama güzel kadro. Devam. Abi Neymar düştü ve faul alamadık ya. Sağ ayağıma çekeceğim. Soğukkanlı bir şekilde. Neymar düştü orada, faul vermedi ama Allah'tan Ben Yedder'le attık. Yedder'le kullanalım. Ortada durdu ve skor 2-0 oldu. Ortada duracağını tahmin ediyordum, o yüzden herhangi bir köşeye vurmak daha mantıklıydı. Boş kale, bir gol daha, 4 oldu. Ve rakibim çıkacak oyundan. Hızlı rage quit'ler geldi. Bu maçlar aslında bir bakıma iyi. Hızlı geçmesi güzel ama ellerimizin ısınması açısından birazcık da zor oluyor ama ısındığımı düşünüyorum şu an. O yüzden pek bir şey yok ama bazen böyle oynayıp oynayıp bir anda zor rakibe geçince adaptasyon zor oluyor. O yüzden pek şey olmuyor bende. Kötü, olumsuz etkiliyor da şu anlık iyiyim. Rakibimizi bulduk. Kadrosuna bakalım. Oo, güzel kadro. İşte 5. maç zorlayacak bizi. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. Çok zor maç bizi bekliyor. Çok kötü savunma yaptım. Hadi. Neymar gelişine vur artık. First time oradan vurmadı. Saint Maximin <clears throat> rakibi iyi oynuyor. Rakibi iyi oynuyor. Valla 5. maçtan belayı bulduk. Çok uzun bir hafta olacak. Hadi. Hoppa! Tertemiz oynadık be. Ona pas atmadım. Yalan yok. Neymar'a pas atmadım. Daha dışarıdaki birini attım. Göreceğim pozisyonu. Görmek istiyorum. Direkt back ekstraydı. Pas çok ekstraydı ama ona atmadım dediğim gibi. Lucas'a attım orada. Güzel bitirdik. Neymar da nereye atmış topu ya? Manyak herif. Güzel. Hadi. Abi Ben Yedder. Dribbling'i de ekstra yapmıştık orada. Kaleci çok iyi çıkardı ya.
Abi çok kötü savunma yaptım ya. Yememem lazım ya. Çok saçma savunma yaptım. Saint Maximin yakın direğe. Saint Maximin. 3-2. 83 bitiriciliği var ha. Yanlış anlaşılmasın. Kent. Hayallerimizle oynamaya devam ediyor. Çok yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım. Kaleciyi oynatır zannettim. Bu direkt kaleciyi açtı. Çok yanlış oynadım ama çok şanslıyız. Yani çok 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 <laughs> görmek bile istemiyorum şu an. Hadi. Neymar bitir ortayı. Rakibin üstüne gelmesini bekledim orada. Bir saat bilerek bekledim. La Croquete yapabilmek için. Ondan sonra no oldu. Şans anı biliyorum ama iyi geldik oraya kadar. Ondan sonrasını hak ettiğimizi düşünüyorum. Maximin kaç gol attı bu arada ya? Evet, 6-3 bitti. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu rakibim Sissoko'yu sağ bek oynatıyordu. Zambrotta'yı da orta saha oynatıyordu. Çılgındı. Çılgındı. Bence kadrosunu satıp birazcık şey yapmış olabilir. Tots'u bekliyor olabilir. Öyle bir his vardı içimde. Yok diyecek bir şey yok yani. Ucuz atlattık diyebilirim. Kent hayallerimizle oynamaya çok yakındı ama olmadı. Bir sonraki maça geçebiliriz. Evet, rakibimizi bulduk. 6. maçımıza geçiyoruz. 6. maç değil mi? Aynen. Carrasco yapmış. Almış daha doğrusu. Mit galiba Keane'i. Kaka, Petit, Biabiani var. Ona dikkat etmemiz lazım. Defans hattı da gayet sağlam. Hoppa. Vur. Yeder. 1-0. Aferin. Orada çok iyi okuduk savunmayı. Oraya pas vereceğini biliyorum. Genelde santradan sonra, o pastan sonra ortaya dönüyorlar. Bu sefer düz koşacak mesela. Çok kötü savunma. Ben ne yapıyorum? Bu kadar kolay gol yemememiz lazım. Çok barizdi. Devam. Saint Maximin ufak driblingler. Adapte olamıyor rakibim driblingime. Aa, durdurdu. Çıkacak mı? Çıkacağını zannetmiyorum 2-1'de. Gol attı çünkü. Hemen cevap verdi. Neden vermesin? Ama Maximin'e iyi dribling yaptık. Soğukkanlılık sezonu aktifleştirdik şu an. Oyundan çıktı evet. Hayatımı kolaylaştırdı, ne yalan söyleyeyim. O driblingi görünce çıktı. Aslında golü atmıştı. Bu arada çok yüzüme ışık geliyor mu? Biraz güneş gelmesini istiyorum açıkçası. Çünkü güneşten pek yararlanamıyoruz. Sizi çok rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Beni görebiliyorsunuz. O yüzden açık tutuyorum. Gol de atmıştı aslında. Neden öyle çıktı bilmiyorum ama umurumda değil. Evet, bir sonraki maça geçebiliriz. 7. maça geçiyoruz. Rakibimizin kadrosuna bakalım.
Tosart diye mi okunuyordu sol kanat o. Son, James, Bakayoko orta saha bayağı tank. O Riquelme'si var. Riquelme mi? Prime Icon paketinde Riquelme var mıydı? Vardı tabii ki. Neymar'ı bul. Neymar sağ ayağıma çektim. Neymar da Silva. Dribbling season aktifleştirdik. Zamanımızın gelmesini bekliyoruz. Acele etmiyoruz. Orada pas verebiliriz ama Ben Yedder'le ya da kaleye gidebiliriz ama acelemiz yok. Ekstra pasları görmemiz lazım. Devam. Lankalon'u Neymar, dribbling season, Neymar da Silva. Acele etmiyoruz. Olabildiğince sakin oynamaya çalışıyoruz. Neymar gitti. Neymar gitti. Ball roll. Rakibim <laughs> ara pasla çıktı oyundan kaleciyle karşı karşıyayken sorun yok. Beni oynatmadığı sürece ben okeyim. Geçen haftalardaki gibi olmasın. Tek şeyim o. Geçen haftalarda hatırlıyorsunuz. 5-0 yendiğimiz maçı mağlup sayılıyorduk menüye dönerken. İnternet bitmedi değil mi? Burada ondan emin olayım da yine de şey yapmayalım. Evet, iyi gidiyoruz şu an. 7-0 olduk. Çok iyi rakipler gelmedi. Bir tanesi fena değildi. Geri kalanlar ortalamaydı ya da kötüydü. Olabildiğince namağlup gitmeye çalışacağım. Çünkü 10 ile 15, 10 ile 20 arasındaki maçlar gerçekten çok zor oluyor. Şimdiden <laughs> Allah kolaylık versin hepimize. Bakalım rakibin kadrosuna. Laudrup, Lozano, Yeder, Neymar If. Laudrup birazcık değişik bir tercih olmuş. Ama diğer oyuncular fena değil. Inform Neymar'ı da var. Yeder'i de var. 5 yıldız zayıf ayak çok sıkıntı. İyi maç olacak. O belli. Hadi güzel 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 güzel. Offside yok. Güzel oynadık. İyi savunma yaptık. Baskıyı açtık. Rakip tutunamadı. Neymar. Of, çok temiz oynadık. Dar alanda hiçbir şey yok sanıyorsunuz ama işte bazen bazen o ekstra şeyleri yapabiliyorsun. Şut fake'ini yaptım. Ben de aslında yaparken ne yalan söyleyeyim. İçeri pas verecektim. İçeri pas verecektim. Ama sonra dedim ki rakibimi avladım orada. Kaleye bakayım. Öndeki adama çarpması girebilir ki zaten öyle oldu. Çok ince açıdan Neymar bitirdi. Neymar yakın direğe. Of. Kaleci baka kaldı. Ben Yedder inanılmaz dribbling yaptı. İyi yaptığı zaman nasıl yaptığını biliyorsunuz, görüyorsunuz ama işte kötü yaptığı zaman da insan diyor ki yedeğe alacağım. Neymar'ı gördüm orada koşusunu. Kırmızı kartlık pozisyon değil miydi? Ben mi yanlış gördüm? Arkadan kaydı mı? Ama yine de attık golü. Evet, bir gol daha attı kendi kalesine. 6 oldu artık.
Ve bu sefer çıktı. 6-0 oldu. Ve VL'de 8-0 olduk. İyi gidiyoruz. 10-0 yaparsak dediğim gibi iyi olacak. Fire vermeden devam etmemiz lazım ki elit yapalım. Bu hafta paketlerden şey gelmeyecek. Tots garanti gelmeyecek. O bir sonraki hafta elit yaparsanız elit ödüllerinden player pickler, kırmızılar elit garanti oluyor. Bu hafta değil, ondan sonraki hafta haberiniz olsun. Evet, kadrosunu görelim rakibin. Lineker, Düzyeder. Büyük ihtimal şey yapıyor. Ne derler? Takımını satmış. Beklemede herhalde. Çünkü yani ne bileyim. Öyle bir his var şimdi. 8-0 gidiyoruz çünkü. Demiştim size. Çok fena olacak diye. Lineker dribbling inanılmaz. Nasıl dribbling yaptı? Golde çok güzel attı. Neymar. Yakındır ya onu. Atman lazım. İyi rakip. Rakip iyi oyuncu. Bunu atmamız lazım. Neymar. Neymar yakın direğe. Ne? Kaleci oynattı. Ay at onu. Ah, kaleci mi oynattı ya da kaleciyi açtı. Ya kaleci açıldı da. Oynattım bilmiyorum. Orada gördünüz makası ne kadar etkili olduğunu. Lucas'a verkaç yapacaktık. Yapmadım. Makas yaptım. Sonra bir anda çapraza gidince aramızdaki mesafe tamamen açıldı. Şutu. Bakalım kaleci oynamış mı? Açılmış galiba. O yüzden atamadık. Ama iyi bir şeydi. Skill'de. Abi olamaz ya. Bu kadar kolay gol yememeliyiz biz. Ne yapıyoruz? Direkt belki okuyorum, topu alamıyorum. Allah Allah. Ya Lineker'dan iki tane gol yedim. İnanılır gibi değil ya. Yeder. Hadi. Yes. Makas çok etkili. Rakibime böyle bir saniyelik sola mı sağa mı gidecek, ileri mi geri gidecek derken şutu çıkarıyoruz ayağımızdan. Bakın burada rakibim tam bilemedi ne yapacağını, direkt ayağımızdan çıkardık topu. Yeder. Yine sol ayağı. Yine şeyi kapatıyor. Sağ ayağımı kapatıyor. Yani Ben Yedder'in 5 zayıf ayağı olduğunu da biliyor. Kendi takımında da var. Benim de oyun stilimi bozuyor. Orada normal şartlarda sol ayağımı kapatması gerekiyor. Çünkü tam hani şey yapabilir. 5 yıldız zayıf ayak olduğu için sola döneceğimi şey yapabilir. Ama her seferinde sağ kapattı. Kendisi bilir. Vallahi uyuz oldum. Çok uyuz oldum. 8 kaç? 9-0 oluyoruz. İyi gidiyoruz. Değişik bir kadro. SBC kartları var. Bakacağız. Offside var mı? Offside yok. Çok güzel gol attı. Ben offside zannettim ilk başta o pası atarken ama bu maçta zor olacak. Yeder. Yakın direğe heel to heel flick etkisini gösterdi. Heel to heel flick'ten sonra aramızdaki mesafeyi açtık ve kick off diyebiliriz buna.
Yeder. Yes! Pası iyi geçti. Ekstra dribbling yaptık. Sağ ayağımı aldım sonra solla vuracaktım ama önüme biri çıkar diye böyle risk almak istemedim. Sağ ayağımı aldım ve skoru 2-1'e getiriyoruz. Golü görmek istiyorum. O top kalecinin neresinden geçti? Güzel. Bayağı mesafe varmış. İyi yapmışız. Saint Maximin. Ooo, Saint Maximin reverse elastico'yla rakibim neye uğradığını şaşırdı. Güzeldi. Bayağı iyiydi. Ondan sonra da bitirdi. 83 bitiricilik. Görüyorsunuz kaç olduğuna siz karar verin. Yani bunu George Best'le atsam gerçekten kaçırabilirdi ama bu kart boost'lu atıyor. Neymar yakın direğe 4-1. Durdurulamıyor Neymar. Durdurulamıyor. Forvet'e aldım şimdi. Yeder'i çıkardım. Saint Maximin bu sefer parladı. Bu 4-2-3-1'de cam'de oynayan oyuncunuzun çok iyi olması lazım ve forvetinizin kesinlikle 5 zayıf ayağı olması lazım. Tek forvet oynuyorsanız en önemli oluyor. 5 yıldız zayıf ayak. 5 yıldız beceri hareketi olursa skill de tadından yenmez. Zaten Neymar'ımız var. Evet 10-0 olduk. Cumartesi günündeyiz. Birazcık ara vermek istiyorum. Akşamüstü ya da kendimi iyi hissettiğim zaman devam edeceğim. Bu videoluk bu kadar olur mu bilmiyorum. Yani videoyu 15-15 mi koyarım, 10-10-10-10 mu koyarım bilmiyorum. Kendimi iyi hissettiğim zaman devam edeceğim. Bütün maçları bitirmeye çalışacağım.